Yollar ağaçlanmaya başladı. Çok güzel yollara girdik. İlyas Köyü'ne yaklaştık. Evet, Salda Gölü 66 kilometre dönüşümüzü yaptık. Patikadan bir üst yola geçtik. İlerliyoruz. Göle biraz daha yaklaşacağız. Gölün kenarından izleyerek yolumuza devam edeceğiz. Bu tarafa yolunuz düşerse ilk önce ilk durağınız Lavanta Köyü olsun. Sonra ise Salda Köyü olsun. İkisi birbirine yakın. Sol tarafımızda Burdur Gölü var. Evet, Burdur Gölü'ne biraz daha yaklaştık. Sanki deniz gibi. Yolculuğumuz Burdur Gölü'nü izleye izleye gideceğiz. Ama muhteşem bir görüntüsü var. Trafiği de çok güzel. Yolda hiç herhangi bir araba falan yok. Rahatlıkla gidiyoruz. Molamızı verdik. Karşımızda Salda Gölü var. Eşsiz bir güzellik. Birazdan da Salda Köyü'ne geçeceğiz.
Farklı olsa da ben sana alırım geri.
Yani gene bilinçsiz olarak çöpleri de atmışlar. Şu an itibariyle Salda Köyü'ne geldik. Salda plajına da ilerliyoruz. Saldivleri ileride görüyorsunuz. Köyün halkı da yöresel malzemeleri satıyor. Hediyelik eşyalar vesaire bunun gibi.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kameraya çekiyorum sizi. <laughs> Hoş bulduk. Saldivler tam karşımızda. Muhteşem bir görüntüsü var. Birazdan da suya girip suya bakacağız. Doğanın güzelliğine bakın, muhteşem. Beyaz kuma birazdan ayak basacağız. İsterseniz karşı tarafta da kafeteryalar var. Orada da çay, kahve vesaire bunun gibi şeyler içebilirsiniz. Fiyatlar oldukça birazcık pahalı burada. Salda Gölü etrafında 3-4 tane plaj var ama hakikisi Salda Gölü plajıdır. Diğer plajlar bu özellikte değil. Salda Gölü'ne gelmiş bulunmaktayız. Şu an itibariyle de suyun içine de girdik. Muhteşem bir doğa görüntüsü var. Gelmenizi tavsiye ederim. Muhteşem bir manzara, muhteşem bir yer. Anlatılmaz yaşanır diyelim. Muhteşem bir yer.
Serinlemenin tam yeri. Evet, karşıda görüyorsunuz gelin ve damat ve dış çekim için Salda Gölü'ne gelmişler. Muhteşem bir doğa. Birazdan da konaklayacağımız yere gideceğiz. Gölü maceramız bitti. Konaklayacağımız yere geldik. İsminiz neydi abi?
Mevlüt Erdoğan.
Mevlüt abiyle tesadüfen tanıştık. Apartı da burada. Bize apartı gezdirecek. Abi şöyle bir gezdir, bir bakalım aparta.
Tamam. Buyurun.
Buyur abi, sen önden gel. Mevlüt abiyle tesadüfen tanıştık.
Öncelikle hoş geldiniz.
Mevlüt abi ne işle uğraşıyorsunuz?
2 yıl kadar çiftçiydim ve kaynakçıydım. Ondan sonra da şimdi şu anda apartla uğraşıyoruz.
Evet. Çok güzel abi. Evet. Odalar 1+1.
Şimdi odalarımız 1+1. Burada
Girelim abi.
4-5 kişiye kadar kalabilecek yerimiz var. Burada tek kişilik yatağımız, burada tek kişilik ve çift kişilik yataklar.
Aa, muhteşem abi.
Ha. Ve
Muhteşem. Ayrıca da çok hijyenik içerisi. Muhteşem.
ailece de hani
Yani buraya girdiğinizde bir otel havası sezersiniz. Sanki bir 4 yıldızlı otele girdiğim gibi bir itibar bırakıyor. İçerisi çok temiz. Lavabo, banyo. Banyoyu da bakalım. Işık burada mı yanıyor abi?
ben içeriden yakayım bir dakika.
Tabii.
Geri geniş, her taraf geniş olaraktan, genişlik olaraktan. Çamaşır makinesi, isteyen çamaşır makinesi, buzdolapları, her taraf buzdolabı var. Odalarda hepsinde de buzdolabımız var. Aileler için.
Muhteşem abi. Abi peki mangal falan getirsek yapabiliyoruz mu?
Mangal, her şey serbest.
Bir de bahçeyi gözlerim. Manzara nasıl? Oraya bakalım.
Tamam, bahçeye gezdirelim size. Orada bir şey var. Gelin bir de bahçeye gezelim size.
Hemen geliyorum abi.
Çadır isteyene çadır kurduruyoruz.
Öyle mi abi?
Çadır isteyene daha uygun. Her zaman için güvenli bir yer.
Çadırı nereye kuruluyor abi?
Bahçede gelin.
Hem oraya bakalım abi. Sanki bir köy evi havası da var dışarıya çıktığımızda.
Böyle bir konsept de var. Çayınızı demleyip burada da oturabilirsiniz.
Burada 3 tane şeyimiz var, sandalye masamız. Hepsi ayrı ayrı yerlerde. Koronavirüsten dolayı hepsini uzak yerlere koyuyoruz.
Evet, çok güzel abi.
Birbirine yakın koymuyoruz.
Günlük de herhalde çarşaflar bizzat değiştiriliyor. Aynen.
Her gün günlük çarşaflar değişir. Resmi bir yer burası.
Muhteşem abi.
Burada sebze şeyler,
O kiraz ağaçları da orada abi.
mangal yakmak isteyen burada yine aynı şekilde mangal da yapabiliyor.
Serbest.
Serbest. Bu kiraz ağaçlarımızdan isteyen istediği kadar yiyebilir. Kiraz, vişne, erik.
Evet, görüyorsunuz. Yani bu ortamı otelde bulamazsınız.
İsteyen istediği kadar yiyebilir. Serbest.
Serbest mi abi?
Serbest.
Muhteşem. Evet, muhteşem. Abi peki kamp çadır getirsek nerede kuruyoruz?
Kamp çadırı getirirseniz burada bahçenin içinde serbest.
Serbest.
Yerimiz var. Bahçemiz geniş.
Lavabo falan ihtiyacı yeriniz de var.
Lavabolar burada yerimiz var. Evet.
Evet arkadaşlar.
Hani.
Eğer olur da kamp yapmak veyahut da apart evde kalmak istiyorsanız abimizin pansiyonuna bekleriz.
Evet.
Fiyatları da gayet çok cazip, mütevazi bir abi.
Her zaman için. Geçtiğimiz yıl 200 lira, 250 lira olan yere bu sene 150 liraya düşürdük.
Yani muhteşem bir şey abi.
Bu virüsten dolayı uygun düşürdük.
Çünkü bugün bir otelde en kötü otel 200 liradan aşağı bulunamıyor.
Gölün kenarında otelin bir tane otel var. Belki geçtiğimiz sene 500 liraydı. Bu sene belki daha fazla. Kişi başına.
Kişi başı değil mi abi?
Kişi başına.
Gölün de hemen yanındayız arkadaşlar.
Gölün yanında.
Yani yokuştan çıktığımız an apart hemen karşınızda oluyor.
Göle yürüme mesafesi 10 dakika.
Yürüme mesafesinde diyelim abi. Yürüme mesafesinde.
10 dakikada göldesin.
10 dakika. Gölün kenarında 10 dakika.
10 dakika göldesiniz.
Yani muhteşem. Şöyle de genel olarak çekelim. Apartın bahçesi.
Burada sebzelerimiz var. Sebzelerden yazın tam yetiştiği zaman herkes serbest. İstediği kadar yiyip yapabilirler.
Sezon ne zaman bitiyor abi burada?
Sezon 10. aya kadar sezon var.
10.
10. ayın 10.
kadar Salda Gölü şeye açık yani.
ayın sonuna kadar sezon var.
Köyün geliri nasıl? Salda Gölü köyü, Salda köyünün halk turizmde mi daha çok kazanıyor?
Suyun
Çiftçilik mi yapıyor?
hayır, çiftçilikle. Çiftçilik.
Çiftçilik mi Salda köyünün?
Genel çiftçilik.
He.
Bu 3 yıla kadar burada hiçbir şey yoktu.
Neye üretiliyor burada?
Ne apart ne de hiçbir şey yoktu.
Evet.
O göle sadece biz gidiyorduk. Bizim çocuklar gidiyordu. 3 yıldan sonra bu artık sosyal medyada artık ne diyeyim, internette o sebeple bu göl tanındı.
Ondan sonra bu şekilde geldi yani.
Yani o daha önce giden yoktu diyorsunuz.
Daha önce giden yok, giden yoktu.
Hiç giden yoktu. Doğallığı bozulacak falan diyorlar.
Doğallığı bozulmaması için devlet el koydu.
Aslı
El koydu.
el mi koydu?
Şu anda yasak, hiçbir şey yasak. Etrafında mangal yakmak, oturmak, çay içmek, bilmem ne yapmak yasak.
Yani muhteşem ya.
Yasak.
Çok iyi, çok iyi.
Ancak işte buralarda, bizim buralarda yani bahçesi olan yerlerde, yani böyle bir yerlerde imkan buluyorlar. Burada mangalını da yapıyor, çayını da yapıyor, şeysini yapıyor. Zaten uzun süre kalmak isteyenlere mutfaklı yerler verir. Mutfağı da var. Uzun süre kalmak isteyen mutfak 1+1 zaten bizim odalarımız. Mutfağı da var. Hani o şekilde yani.
Çok iyi hocam. Halk burada ne yetişiyor? Sebze, meyve olarak.
Sebze meyve işte bizim kendimiz burada var. Bir de tarlada da var.
Tarlada ne yetişiyor en çok? Yani geçimini halk nereden sağlıyor?
Geçimini hayvancılık var.
Hayvancılık var, çiftçilik de var.
Hayvancılık var. Çiftçilik de var.
Ne yetiştiriyorlar?
Nohut var, fasulye var, buğday var.
Hepsi yetişiyor yani.
Yani tahıl olaraktan elmacılık var. Vişne, kiraz, bu türlü şeyler var.
Çok iyi.
Yani meyve türünden yani satacak bir kadar değil, kendi ihtiyacını görüyor adam. Satmıyor yani. Ha, nohut, fasulye bilmem bu tür şeyler satılıyor.
Satmıyor, kendi ihtiyacı.
Satılıyor ama tabii ki
Şirin bir köy. Gelmenizi tavsiye ederiz. Abimize de teşekkür ediyoruz. Uğrarsanız bu pansiyon aparta uğramanızı tavsiye ederim ben. Kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Senin bir mesajın var mı abi?
ben teşekkür ederim. Herkese bekleriz.
Tamam. Evet, gün batımında Mevlüt abi bize Salda Gölü hakkında genel bir bilgi verecek. Buyur abi, dinliyoruz, sendeyiz.
Bu Maldivler 3 seneye kadar hiç kimse bilemiyordu. Bu sosyal medyada paylaşıldı ve ondan sonra meşhur oldu.
3 sene kadar pek bir
3 seneye kadar bilen yoktu buraya. 3 sene öncesine kadar sadece biz köy olaraktan, evet bizim köyümüz biliyordu.
sakin bir göldü değil mi abi?
Başka da bilen yoktu. Ama 3 sene sonra öncesinden sosyal medyada paylaşıldıktan sonra burası böyle canlanmaya başladı. Ve bu beyaz kum canlıdır. Yani dünya harikası, hiçbir yerde görünmemiş bir yer.
Evet abi.
İçindeki kil var diyorlar. Bu suyun içinde kil var.
Kil ne işe yarıyor abi?
O kil yarayışlı. Cilt hastalıklarına, mantara, egzamaya, bazı hastalıklara yarayışlı. Her türlü yani cilt hastalıklarına yarayışlı.
Her derde deva diyorsunuz.
Suyu da sodalıdır. Gölün suyu da temiz. Her zaman içilebilecek durumda. İçilebilecek durumda sodalı. Yani başka bir şeysi yok. Hani eskiden çobanlar gölün kenarında içiyordu yani. Su bulamadık yerlerde davarını suluyor. Kendisi de orada kanı kanı içip gidiyor. Halen yine aynı içen var. Halen içerler. O kadar temiz. Bu içindeki bu bataklık dedikleri yerler de bataklık değil aslında. Suyun kendi ürettiği bir şey.
O kil deriz biz ona, kil deriz biz ona. O kil yarayışlı. İnsanlar zaten oradan yüzünü gözünü bulaştırıyor ona. Her tarafını bulaştırıyor. Hani yarayışlı şey olsun diye. Ve bu kum da kendi oluşan bir şey. Sudan oluşan bir şey. Başka yerde hiçbir yerde görülmemiş bir şey.
Fotoğrafçılar da geliyor değil mi hocam buraya?
Fotoğrafçılar geliyor, gelinler geliyor. İstanbul'dan bütün Türkiye'nin her şey yukarı her tarafından gelinler fotoğraf çekmek için geliyorlar buraya. Fotoğrafçılar geliyor. Yani televizyon kanalları da geliyor. Hani burada bu şekilde.
Teşekkür ederiz Mevlüt abi.
Bizim bildiğimiz yani <laughs> daha bilgi almak isteyenler internette çok şeyleri var.
Aktardığın bilgiler için.
Alttan kendisi kaynağı var beslenen. Dışarıdaki kar sularıyla, yağmur sularıyla besleniyor. Aynı zamanda kendi alttan besliyor.
Teşekkür ettik abi.
Ben teşekkür ederim.